Dönemin Amerika Merkez Bankası Başkanı Alan Greenspan, durumu yüz yılın krizi olarak nitelendirmişti. Yine daha sonra aynı koltuğa oturacak olan Ben Bernanke ise küresel tarihin en kötü finansal krizi olarak adlandırdı. İki önemli isim Lehman Brothers'ın iflası için bunları söylüyordu. Bavyeralı Harry Lehman ve ailesinin kurduğu yatırım bankası yüz elli yıllık bir devdi. Ne krizlerden çıkıp ayakta kalmayı başarmıştı. Ancak on beş Eylül iki bin sekizde devletin yardım etmemesi sonucu batıp gitmişti. Geride yaklaşık yedi yüz milyar borç bırakmıştı. Kriz dünyaya yayılmıştı. Mortgage krizi denilen şey nasıl oluyordu da Japon'u, Çin'i, Uzak Doğu'yu vuruyordu? Çünkü sorumlulukları satın alınıyor ve satılıyordu. Lehman Brothers krizi Amerika'nın krizi gibi görünse de işin aslı öyle değildi. Dünyanın değişik yerlerinde intiharlar yaşanıyor, milyonlarca insan işsiz kalıyordu. Pek çok ekonomist büyük buhrandan sonraki en büyük çöküş diyordu. Oysa iki bin bir İkiz Kule saldırılarıyla açığa çıkan devlet-aile kavgasıydı bu. Amerikan derin devleti parayı kullanarak güç elde eden ve dünyayı dizayn etmeye kalkışan ailelere karşı savaşı başlatıyordu. Fed'i yönetmiş ve yönetecek olan iki isim de, yani Greenspan ile Bernanke, yüz yılın krizi diyordu yaşananlara. Bugünü öngöremeyecekleri için doğaldı tabii. Öyle ya da böyle aynı savaş şimdi koronavirüs üzerinden gidiyor. Salgının insani tarafları, tıbbi tarafları, virüsün özellikleri yazılıyor, çiziliyor zaten. Ben işin arkasındaki para kavgasıyla ilgiliyim. Güç kavgasına bakıyorum. Koronavirüs son çare miydi? Galiba evet. Arap Baharı dünyayı yöneten ailelere ilk başkaldırıydı. Büyük planın ilk adımıydı. Ardından Wall Street'i işgal et de ikinci ve çok güçlü bir adımdı. Dünyayı yöneten elitlere karşı başkaldırıydı. Kendilerini ateşe vermeden yapıyorlardı bunu. Bu dalga İspanya'dan İtalya'ya kadar pek çok ülkeye de ulaştı. Hatırlayın, kırk ülkede paraya karşı eylemler başlamış, sokaklar ısınmıştı. İddialara göre birçoğunun arkasında Soros vardı. Yani paranın efendileriyle büyüyen, sonra yolunu ayıran para sihirbazı. Ancak Soros'un arkasında Pentagon vardı. Türkiye'de iki bin on beş yılında İstanbul'daki Amerikan Konsolosluğu'nun yakınlarındaki bir villada yapılan toplantıda iki Amerikalı general bazı Türk iş adamlarının tutuklanmasını istiyordu. Biz bunu bilmiyorduk, duymuyorduk ama önemli Türk iş adamlarının tutuklanması talep ediliyordu. Aynı generaller iki bin on sekizde Paris'te bir malikanede buluşuyor ve üç Fransız iş adamının tutuklanmasının şart olduğunu ileri sürüyordu.
Sarı yeleklilerle başlayan ayaklanma sonrası talep ediliyordu. Yani sokaklar karışsın, arkasından sorumlu olarak üç iş adamı gösterilsin ve alınsın diyorlardı. Garip gelecek ama aynı generaller İdlib'de de ortaya çıkıyordu. İran'ın halk kahramanı olarak gördüğü Kasım Süleymani suikastında da aynı isimler sahne alıyordu. Ancak sokak eylemleri dünyayı yöneten aileleri bitirmiyordu. Çünkü onlar da sıradan değildi. Aklı kullanmayı çok iyi biliyordu. Sokak eylemlerini kendi lehine çevirmeyi biliyorlardı. Bugün yaşanan koronavirüste sokak eylemleriyle sonuç alamayan derin Amerika'nın en büyük kozu. Ancak işler şimdilik tam olarak istenildiği gibi gidiyor mu emin değilim. Çünkü yaşanacaklar var daha. Amerika'da işin başında Donald Trump var. İkinci kez seçilmek de hedefi. İşte operasyonu gören aileler karşı operasyon başlattı. Pek çok zengin aile Trump'a karşı cephe aldı. Amerika'da sekiz iş gününde işten çıkartılan ve işsizlik maaşı için başvuru yapan Amerikalı sayısı dokuz milyon oldu. Bir ayda bu rakamın kırk milyon Amerikalıya ulaşacağı tahmin ediliyor. Yani oy kullanılacak kırk milyon Amerikalı. Bir de ailelerini hesaba katınca işler pek istenildiği gibi değil yorumu yapılmakta. Rakamlar böyle devam ederse Trump değil başkan olmayı aday bile olamaz. Buraya kadar bilinen denge. Bu noktadan sonra derin Amerika ve Trump nasıl adım atacak? Herkes işini, aşını, geleceğini kaybederken seçim kazanamayacaklarını derin Amerika bilmiyor olamaz. Mümkün mü? Değil. Washington'daki bazı isimler sürpriz ve etkili adıma az kaldı yorumları yapıyorlar. Birleşik Devletler Ulusal Ekonomik Konseyi Direktörü Larry Kudlow, Trump'a şunu söyledi. Ya zenginleri iflas ettirirsin ya da bir daha Beyaz Saray'ı rüyanda görürsün. Kudlow çok açık şekilde zenginleri tutukla diyor. Bu kolay bir ihtimal değil elbette. Ancak Trump Amerika tarihinde eşi benzeri olmayan bir lider. Yani bunu yapabilir. Koronavirüs etkilerini o iş adamları büyüttü diyebilir ve federallere tutuklayın emrini de verebilir. Hiç de uzak değil. Larry Kudlow altı trilyon dolarlık korona paketi açıkladı. Bu Amerika tarihinin en büyük yardımı ve desteği. Koronavirüsün dünyayı hayalet gezegen yapacağını söyleseler buna inanan olur muydu? Olmazdı. Ancak dünyamız bugün hayalet gezegen. Her sabah nasıl bir dünyaya uyanacağız bilmiyoruz. Virüsün etkileri elbette Amerika'da hissedilecekti ancak beklenti bu kadar olmayacaktı. Amerika'nın orta bölgeleri virüsle ağır darbe alacaktı ancak paranın merkezi Doğu Amerika etkilendi. Orta Amerika'da virüs etkisi yok denecek kadar az. Yani karşılıklı hamleler görüyoruz. iki bin birde İkiz Kulelerle başlayan, iki bin onda Arap Baharı ile devam eden süreç şimdi koronavirüsle tamamlanacak.
Koronavirüsün etkisi geçtiğinde ne filmler çekilecek, ne kitaplar yazılacak. Belki pek çok şeye yeni format gelecek. Ama bunların başında Avrupa Birliği ve Çin olacak. Elbette Amerika'da eski Amerika olmayacak. Eğer derin Amerika ve Trump kazanırsa Avrupa ve Çin'i kontrol etmek için hem batıdan hem doğudan kıskaç planı devreye koyacaktır. Rusya'nın bir buçuk milyarlık Çin'e karşı Amerika'nın yanında güvende olması şaşırtıcı olur mu? Olmaz. Ulus devletlerin parayı elinde tutup vatanı olmayanlarla çatışmasıdır bu. Biri para bizde, herkes barış içinde yaşayacak, sınırlar kalkacak diyor. Diğer grupsa asıl olan devlettir, bunu size göstereceğiz iddiasında bulunuyor. Sadece Amerika'yı izlemek yeterli. Orada ne olacağı dünyanın geri kalanını yakından ilgilendirmekte. Bir süre önce Trump, Fed Başkanı Powell'ı hedef alarak şunu söyledi. Yine başarısız. Ne cesaret, ne sağduyu, ne de vizyon sahibi. Berbat bir iletişimci. Asıl kavga bu. Gerisi ölenler, ocağı sönenler, hayata tutunmaya çalışanlar, sağlığını kaybedenler ve geleceğini söndürenler. Tepedeki kavgayla bizim yaşadıklarımız arasında en küçük benzerlik yok. Ama maalesef böyle. Savaşın adı dolar. Para yani. Ergün Diler, Takvim.